Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza dörtgenler konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımız konuya geometri tahtasıyla giriş yapmış. Geometri tahtası temel geometrik kavram ve şekillerin öğretilmesinde kullanılan bir araçtır. Bu araç kare biçiminde kesilmiş plastik bir tablo üzerinde 3 cm aralıklarla yatay ve dikey yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Geometri tahtasında istenilen şekiller bir lastik yardımıyla lastiğin çiviler arasında gerdirilmesiyle oluşur. Geometri tahtasında üçgen, dörtgen başta olmak üzere birçok çokgen oluşturulabilir. Ayrıca kapalı şekillerin alanları basit geometrik şekillere bölünerek geometri tahtasının üzerinde kolayca hesaplanabilir demiş. Yani alan bile hesaplayabiliyoruz geometri tahtası üzerinde. Bu geometri tahtası üzerinde yamuk var, eşkenar dörtgen, paralel kenar dörtgen, dikdörtgen ve kare var çocuklar. Bunlarla ilgili bazı sorular sormuş. Geometri tahtasında gösterilen dörtgenlerin kenar uzunlukları hakkında neler söyleyebilirsiniz demiş. Burada şunu diyebiliriz. Kare ve eşkenar dörtgenin kenar uzunlukları eşittir. Dört kenarı da birbirine eşit bu dörtgenlerin kenarlarının. Sonra ne diyebiliriz? Dikdörtgen için dikdörtgenin paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit uzunluktadır diyebiliriz. Yamuğun kenar uzunlukları için öyle bir durum yok. Başka ne vardı? 4, 5, tamam. İkinci sorumuza geçiyoruz. Dörtgenlerin kenarlarının oluşturduğu açıların ölçüleriyle ilgili neler söyleyebilirsiniz? Kare ve dikdörtgenin iç açıları 90'ar derecedir. Paralel kenar ve eşkenar dörtgenin iç açılarından karşılıklı olanlar eşittir diyebiliriz. Aynı zamanda biraz sonra özelliklerini gösterdiğimizde söyleyeceğiz. Ardışık açıların toplamı da 180 derecedir.
Çocuklar yamuk için de şunu söyleyebiliriz. Yamuğun yan kenarlarına ait açıların toplamı 180 derecedir. Yan kenar nedir? Paralel iki tane kenarı var. Paralel olmayan kenarlara da yan kenarlar diyoruz. O yan kenarlardaki açıların toplamı 180 derecedir. Yukarıda verilen dörtgenlerin köşegenlerini çizdiğimizde oluşan köşegen uzunlukları için neler söyleyebilirsiniz demiş. Karenin, dikdörtgenin köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Ancak bunu paralel kenar dörtgen ve eşkenar dörtgen için söyleyemiyoruz. Karenin, dikdörtgenin köşegen uzunlukları birbirine eşittir desek yeterli. Yukarıda verilen dörtgenlerin köşegenlerini çizdiğimizde köşegenlerin oluşturduğu açıların ölçüleri için neler söyleyebilirsiniz? Çocuklar köşegenleri çizdiğimizde bu köşegenler iç ters açılar oluşturur diyelim. İç ters açıların ölçüleri de birbirine eşittir. Zaten bir önceki konuda görmüştük. Yine örnek ve çözümlerle devam etmiş. İşte yamukta bilmemiz gereken önemli bilgilerden biri şu. İki tane kenarı birbirine paralel olacak yamuğun. Bu paralel olan kenarlara da taban diyoruz. Üst taban, alt taban. Diğer bir bilgi de yan kenarlara ait açıların biraz önce söylemiştik toplamı 180 derecedir. Burada A açısıyla D açısının toplamı 180 derecedir. Yine öbür tarafta C açısıyla B açısının toplamı 180 derecedir. Paralel kenar dörtgende ise karşılıklı kenarlar birbirine eşit paralel demiştik zaten. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Önemli bir bilgi. Karşılıklı açılar birbirine eşit. Aynı şekilde burada da yan kenarlar demiştik yamukta. Burada çocuklar ardışık açıların toplamı 180 derecedir. Yani B açısıyla C açısının toplamı 180 derece. Yine C açısıyla D açısının toplamı 180 derece. Ardışık açıların toplamı 180 derecedir. Yamuğun köşegenlerini çizdiğimizde iç ters açılar oluştururlar. Bakın burada X açısıyla buradaki X açısı birbirine eşit. İç ters açılardan. Köşegenler birbirini ortadan ikiye böler.
Eşit değillerdir. Köşegenlerden biri uzunken diğeri kısadır. Paralel kenarın karşılıklı kenarları paralel olduğundan da paralel kenar yamuğun özel bir halidir. Aslında paralel kenarda bir yamuktur diyebiliriz ama özel bir yamuktur. Eşkenar dörtgen de paralel kenar dörtgenin özel bir halidir. Karşılıklı kenarları paralel, tüm kenarları eşit uzunlukta, karşılıklı açıların ölçüleri eşit. Birbirini takip eden iki açının ölçüleri toplamı 180 derece. Yani ardışık açıların toplamı 180 derece bunda da. B ile C'nin toplamı 180 derece. Yine burada önemli bir bilgi. Köşegenler birbirini dik keser. Bakın burada dik açılar oluşur. Ve bu köşegenler köşelerdeki açıları iki eşit parçaya bölerler. Bakın AA, burası da karşılıklı eşit olduğu için AA olur. Diğer D köşesiyle B köşesinde de iki eşit parçaya ayırırlar. Açıortaydırlar yani. Dedik. Evet. Eşkenar dörtgen de tabii özel bir paralel kenardır. Paralel kenar da özel bir yamuk olduğu için eşkenar dörtgene de özel bir yamuk diyebiliriz. Dikdörtgeni hepimiz tanıyoruz zaten. Dikdörtgende de bilmemiz gereken ne var? Köşegenleri birbirine eşit çocuklar dikdörtgenin ve birbirini ortadan kesiyorlar. Ortalarlar. Yine iç ters açılar oluştururlar bu köşegenler dikdörtgenin içerisinde. Dikdörtgen özel bir paralel kenardır. Her paralel kenar özel bir yamuk olduğundan dikdörtgen de özel bir yamuktur diyebiliriz. Kare hepimizin tanıdığı bir kare. Kareyi hepimiz biliyoruz zaten. Burada da önemli olan karenin köşegenleri birbirini dik keser ve ortalar. Aynı zamanda köşedeki açıları 45-45 iki eşit parçaya böler. Karede yine ne diyeceğiz? Özel bir paralel kenar, her paralel kenarda bir yamuk olduğu için karede özel bir yamuktur diyebiliriz. Bu birlikte yapalım kısımlarını da size bırakıyoruz. Sıra sizdelerle devam edelim. Birinci çalışmamızda yanda verilen paralel kenarda A'nın değerinin kaç derece olduğunu bulunuz demiş. Paralel kenar dörtgenlerde ardışık açıların toplamı 180 derecedir. Yani P açısıyla R açısının toplamı 180 derecedir. Dolayısıyla 67 artı 12A eksi 7 bunlar toplandığında 180'e eşit olur. Buradan 67 eksi 7 60'tır. 12A ile 60'ın toplamı 180 derece olur. 60'ı karşıya atıyoruz. 180'in yanına eksi 60 olarak. 12A eşittir 120. Her iki tarafı da 12'ye bölersek buradan A'yı 120 bölü 12 10 derece olarak buluruz.
İkinci çalışmamızda yanda verilen paralel kenarda x'in değerinin kaç santimetre olduğunu bulunuz. Paralel kenar dörtgenlerde karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. 5x eksi 23 eşittir 3x artı 7'ye. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Eksi 23'ü karşıya atalım. 7'nin yanına artı 23 olarak. 3x'i sola alalım. 5x'in yanına eksi 3x olarak. 5x'ten 3x çıktı 2x. 7 artı 23 de 30'dur. Her iki tarafı da 2'ye bölersek x eşittir 15 santimetre olarak bulunur. Üçüncü çalışmamızda yanda verilen paralel kenarda KP doğru parçasının uzunluğu 8A artı 12 ve PM doğru parçasının uzunluğu 36 santimetre olduğuna göre A'nın değerinin kaç santimetre olduğunu bulunuz. Çocuklar, paralel kenar dörtgenlerde köşegenler birbirini ortalar, yani ortadan ikiye keser. KP uzunluğuyla PM uzunluğu birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortalar diyoruz. Buradan 8A artı 12 eşittir 36 denklemi çıkar. Artı 12'yi karşıya atıyoruz. Eksi 12 olarak. 8A eşittir 36 eksi 12 24'e. Her iki tarafı da 8'e bölüyoruz. A eşittir 3 santimetre olarak bulunur. Dördüncü sorumuzda yanda verilen ABCD eşkenar dörtgeninde K artı X toplamının sayısal değerini bulunuz. Evet, K'yı bulalım. Eşkenar dörtgenlerde ardışık açıların toplamları 180 derecedir. Burada 2K artı 4 ile 6K'nın toplamı 180 derecedir. Buradan K'yı bulacağız. 2K ile 6K'yı topladığımızda 8K artı 4'ü de karşıya atalım 180'in yanına. Eksi 4 olarak bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta olsun. 8K eşittir 176'ya. Her iki tarafı da 8'e bölersek buradan K eşittir 22 olarak bulunur. X'i bulalım. Eşkenar dörtgende kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dolayısıyla 9x artı 14 eşittir 5x artı 26'ya. 5x'i 9x'in yanına alacağız. Eksi 5x olarak. Artı 14'ü de 26'nın yanına alacağız. Eksi 14 olarak. 9x'ten 5x çıktı 4x. 26'dan 14 çıktı 12. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde x eşittir 3 olarak bulunur. Sayısal değerlerini bulunuz dedi zaten. Biz hani burada k 22 derece, x 3 santimetre. Santimetre ile derece toplanmaz. Ama sayısal değerlerinin toplamını bulunuz dediği için 22 artı 3'ten toplamları 25'tir diyoruz.
Beşinci sorumuzda yanda verilen ABCD yamuğunda AB paraleldir CD ise x'in değerinin kaç derece olduğunu bulunuz. Çocuklar yamukta DC kenarıyla AB kenarı paralel kenarlar. Yani biri üst taban, diğeri alt taban. Diğer kenarlar da yan kenarlar. Ne demiştik? Yan kenarlara ait açıların toplamı 180 derecedir demiştik. Dolayısıyla 9x artı 30 ile 3x artı 42'nin toplamı 180 derecedir. Buradan x'i bulalım. 9x ile 3x'i topladığımızda 12x, 30 artı 42 artı 72 eşittir 180. 72'yi karşıya atıyoruz 180'in yanına. Eksi 72 olarak. 12x eşittir. Ne olacaktır? 108 olacaktır. 180'den 72 çıkarsa. Her iki tarafı da 12'ye bölersek x eşittir. 108'in 12'ye bölümü 9'dur. 9 derece olarak bulunur. Evet, bu konumuzu da burada bitiriyoruz mu? Bitirmiyoruz. Devam ediyormuşuz çocuklar. Daha varmış. Evet. Yanında verilen ABCD karesinin çevre uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz. Şimdi bu karenin kenar uzunlukları birbirine eşittir. Buradan bir A'yı bulalım. Sonra bir kenarına ulaşalım. Yani 3A artı 8 eşittir 2A artı 14'e. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 2A'yı bu tarafa alalım. 3A'nın yanına eksi 2A olarak. Artı 8'i de karşıya 14'ün yanına eksi 8 olarak alalım. 3A'dan 2A çıktı 1A. 14 eksi 8 de 6'dır. A'yı 6 santimetre olarak bulduk. Şimdi bir kenarının uzunluğunu bulalım. A yerine 6 yazarsak 2 çarpı A 6 artı 14 olur. 2 kere 6 12. 12 ile 14'ü topladığımızda 26 santimetredir. Karenin bir kenar uzunluğu 26 santimetre olarak bulunur. Çevre uzunluğunu sorduğu için ne yapacağız? Çevresi bir kenarının 4 katıdır. 4 çarpı 26'dan 104 santimetre olarak buluruz. 7. sorumuzda yanında verilen KLMN dikdörtgeninde PL eşittir LM uzunluğuna ise MPL açısı kaç derecedir demiş. Hangi kenarları eşitmiş bir bakalım. PL uzunluğu ile şuradan LM uzunluğu. Niye verdi çocuklar bize bunu? Burada bir ikizkenar üçgen olsun. Bu ipucundan yararlanın, ona göre bulun x'i diye verdi.
İkizkenar üçgenlerde tepe açısı ikizkenarların arasındaki açıdır. Bu gösterdiğim açı tepe açısıdır. PLM açısı. Dikdörtgenin bir açısı 90 derece olduğu için 90'dan 72'yi çıkardığımızda ne olacaktır? 18 derece olacaktır. Bu ikizkenar üçgenin PLM açısını 18 derece olarak buluruz. İkizkenar üçgenlerde ikizkenarlara ait açıların eşit olduğunu da biliyoruz. Burada M açısıyla P açısı eşittir. Yani X ise öbürü de X'tir. Çocuklar 180 dereceden 18 dereceyi çıkarıyoruz. Tepe açısını çıkarıyoruz. 2, 7'den 1 çıktı 6, 162 derece. İşte bu iki açının toplamı eşit olduğu için 162 derecedir. 162'yi de 2'ye böldüğümüzde 81 derece olarak bulunur. M, P, L açısının ölçüsü 81 derecedir. 7. sorumuzda yanda verilen GDEF bir dikdörtgen ve ABCD bir karedir. AD uzunluğu ED uzunluğuna eşit ise bu şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi burada hangi uzunluklar eşit bakalım. AD uzunluğu burası ED uzunluğuna eşitse o zaman karenin bir kenarı 7 santimetre, bu kenarı da 7 santimetre, AD uzunluğu da 7 santimetre, ED uzunluğu da 7 santimetre olur. Dolayısıyla GA uzunluğunu bulmak için şu şekilde 18 santimetreden 7 santimetreyi çıkarırız. 18'den 7'yi çıkardığımızda 11 santimetre olarak burası da bulunur. Tabi dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğu için FG uzunluğu da 7 santimetredir. Bulunmayan kenar kaldı mı? Kalmadı. Şimdi çocuklar çevre uzunluğu bulunurken bütün kenar uzunluklarını topluyoruz. Bakın burada 7, 7, 7, 7, 7. Kaç tane 7 var burada? Çevreye dahil olan 1, 2, 3, 4, 5 tane 7 var. Çevre eşittir 5 tane 7 santimetre artı bu kenar var. Göstereyim şu şekilde. FE kenarı 18 santimetre artı bir de GA kenarı var. GA uzunluğu var daha doğrusu. O da 11 santimetre. Bunları topladığımızda 5 çarpı 7 35 artı 18 artı 11. 35 18 daha ne olur? 45 53 11 daha 64 santimetre olarak bulunur çevre uzunluğu.
Evet. 9. sorumuz. Yanda verilen ABCE bir dikdörtgen olduğuna göre x'in ölçüsü kaç derecedir demiş. Dikdörtgenin iç açıları 90'ar derecedir. Bakalım şimdi. Evet, buraya 90 dereceyi bir yazalım. Başka da bir ipucu vermiş mi? Vermemiş. Burası da 90 derecedir. Burası da 90 derece. Yazdıktan sonra bakın 27 derece var. 47 derece var. Dolayısıyla biz şuradan bir ek doğru parçası çizeceğiz çocuklar. Şu ek doğru parçasını çizdiğimizde kırmadan ama dikdörtgenin dış açısına ulaşacağız. Şurası 90 derece. Buradaki K diyelim buraya. AKE üçgeninde K açısını bir bulalım. K açısını bulmamız gerekiyor. 27 ile 90'ı toplarız. 180'den çıkarırız. 90 ile 27'yi topladık. 117. 180'den 117'yi çıkardık. 3, 6, 0. 63 derece. Burası 63 derece. Burayı niye bulduk? X'i de bulmak için buradaki üçgeni kullanacağız. Tabii bu üçgenin de CKD açısını bulmamız gerekiyor. Şimdi 63 ile EKD açısının toplamı da 180 derecedir. Dolayısıyla 180'den 63 dereceyi çıkarırsak 7, 1, 117 derece olarak buluruz. Bu açı 117 derecedir. Şimdi KDC açısına bakın. X'in 117'nin ve 47'nin toplamı 180 derecedir. Üçgenin iç açıları toplamından. Dolayısıyla 117 ile 47'yi toplayıp 180'den çıkaracağız. 14'ün 4'ü elde var 1. 5, 1 de elde 6, 1. 164. X artı 164 eşittir 180 derece ise 164'ü karşıya atıyoruz. X eşittir 180 eksi 164'ten X eşittir 16 derece olarak bulunur. Evet, bu konularımız da burada bitti. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.